Evet, bugün sesimi çocuk sesiyle değiştirip troll yapacağız. Takımı taşımaya çalışacağız. Bakalım çocuk tarafından taşındıklarına tepkileri ne olacak, buna bakacağız. Videonun ilk başındaki kısmını kesinlikle izlemenizi öneriyorum. İlk maç hakkındaki lütfen düşüncelerinizi yoruma yazın. Cidden merak ediyorum. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim.
Selamünaleyküm. Mikrofon yok mu kimsede? Alo. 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 Alo.
Ya ne var orası çocuğu, ne var?
Alo. Alo.
Sus ananı s**eyim senin.
Alo. <laughs> Alo.
Selamünaleyküm.
Abi konuşun artık.
Mikrofon yok mu ya kimsede?
Kanka aleykümselam dedim ya.
Yok sen dedin ya, diğerleri demedi, o yüzden dedim. İletişimle oynayalım ya, takım oyunu ya. Yoksa kimse konuşmuyor. Kaybediyorum sürekli ya.
Enter alacaksınız, ben de alacağım.
Mikrofon yok mu? Vice, Neon.
Var kanka.
İletişimle oynarsak iyi olur ya.
Bakarım bir daha mikrofona basarsan.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın bu arada.
Kanka tamam sus, vallahi sus yeter.
E sabahtan beri niye konuşmuyorsunuz o zaman?
Komik misin oğlum sen şu an? Mal mısın oğlum?
Lan niye komik olayım ben? Ne yaptım komiklik?
<laughs> Ne alaka oğlum? Ne yaptım lan?
Bir iş niye sövdün lan bana?
Kanka susar mısın?
Niye?
Sesin çok rahatsız ediyor. Kulağımı cırmalıyor sesin. Ya şu şeyi değiştir, ses değişmeme ne yapıyorsun? Gerçek sesinse daha kötü zaten. Bir şey kullanıyorsan da kapat.
Tamam kanka.
Ya da hiç konuşma.
Tamam kanka.
Sus bir hiç. <laughs> Özür dilemene gerek yok kanka. Fazla konuşma yeter.
Şu egoya bak ya.
Kasma şimdi burada.
Şu egoya bak, duyar kasma falan diyor. Senin o ananın
Yazma yazma, oyun oyna, enter'sin hadi.
Sen de mikrofon basmasana, sesimi cırmalıyor cırtlak sesin.
Anana.
Fena sinir oldum şu an ya şu mala. Kız mı bu bir de anlayamadım. Tam bir aptal ya.
Kanka ben girdim mesela, hadi.
Aa, triplere bak oğlum. Arkadaşlar <laughs> bu ne?
Sende fena mallık var ha Neon.
Uf, kanka ne olur sus ya.
Kendi sesine bak, öyle konuş, millete laf at bundan sonra. Sesin iğrenç.
Vallahi muteleyeceğim ya.
Sesin iğrenç iğrenç.
Dayanamıyorum sana gerçekten.
Midem bulandı sesinden dolayı.
Lan a**ına kodumun çocuğu sussana.
Ha bu da guardı arkadaşlar, guardı.
Dayanamıyorum ya.
Sen koruma mısın Bridge? Özel güvenlik
Selam
Ananın amının korumasıyım.
misin?
kardeşim, sıkıntı var mı?
Duvarını sikeyim. Sus diyorum sana, sus.
<laughs> Gelen ikiliye bakın
İnsanca sus diyorum.
Allah'ım ya.
arkadaşlar.
Lan amına koyayım seni. Ne iğrenç seslisin ya. Sus bir.
Arkadaşlar gelen ikiliye bak ya.
Mal mısın nesin lan?
Özel güvenlik misin kızın? Bridge.
Lan ananın amının güvenliği. Sus lan orospu çocuğu.
Komik misin şu an? Korudun mu?
Kanka vallahi sus.
Ne oluyoruz la? Beyler hanımlar.
Oğlum sesimle dalga geçiyor orospu çocukları, görüyorsun.
Jet'in anasını s**ten var mı?
Sakin olun Allah için.
Laflara bak, tam bir velet ya. Yaşın kaç lan senin?
Lan mevelet ya, senin yaş kaç?
Ya orospu çocuğu, ayın birinde okulun açılıyor şimdi.
Ben 15 yaşındayım ama beyin yaşım seninkinden daha fazla.
Ananı sikerim senin. Beni delirtme bak gece gece.
15 yaşındayım ama beyin yaşım senden daha iyi.
Okulun açılsın, baban tokatlaya tokatlaya okula götürecek seni.
Bravo.
Burada gelmiş bana kelime oyunu yapıyorsun. Amına kodumun evladı.
Lan konuşma lan.
Senin okul açılmadı mı oğlum? Hadi git. Allah Allah.
Daha açılmadı, daha tatil. Beyinsiz misiniz oğlum siz?
Ayın birinde açılıyor diyorum işte.
Nereden beyin?
Anasını cahili. Cahil orospu çocuğu.
Oğlum ya.
Sana inşaatçı babanı sikim o bilgisayar almış ya sana.
İnşallah bitirirsin kanka liseyi bu kafayla.
Çok iğrençler ya arkadaşlar. Yani şu an çok tilt oldum.
Salak ya.
Evet, videoyu burada bölüyorum. Sizlere bu videonun sponsoru EaseUS VoiceWave ses değiştirici programından bahsedeceğim. Bu uygulama sayesinde Discord veya online oyunlarda sesinizi anlık olarak değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de bu videoda sesimi bu sayede değiştirdim. Bulunan yüzlerce ön ayarlı profille istediğiniz sesi kullanabiliyorsunuz.
Change your voice in real time with EaseUS VoiceWave.
Change your voice in real time with EaseUS VoiceWave.
Change your voice in real time with EaseUS VoiceWave.
Burada görmüş olduğunuz üzere bir sürü profil var. Programda bulunan soundboard kısmından ise kendiniz yüklediğiniz herhangi bir sesi mikrofona verebiliyorsunuz. Mesela bunun gibi örnek.
Dikkat dikkat!
Mesela fake Raze ult sesi yükleyip arkadaşlarınızı bununla oyunda trolleyebilirsiniz. Dosya ses değiştirici kısmından ise yüklediğiniz ses dosyasının da sesini değiştirip üstünde oynamalar yapabilirsiniz.
Dikkat dikkat! Dikkat dikkat! Dikkat dikkat!
Ses laboratuvarı kısmından da kendi istediğiniz sesi yapabilir, dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz buradan. Evet, son olarak açıklamadaki linkten ücretsiz olarak VoiceWave programını indirebilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Oops.
Aferin.
Kayda böyle gireceksin. Öğren, tamam mı? İzle öğren.
Aferin.
İzle öğren.
Oyna ablası hadi. Milleti baitleme ama.
İzleyip öğren. Ha, baitliyor muyum? İzle öğren.
104 104 mit mit.
İzliyorum abi.
Öğren, tamam mı?
Helal lan sana.
Öğren, bundan sonra enter alma.
Oyuncu oğlum tabii, enter'sın köpek.
Sen değil misin?
<laughs> Gülüşe bak.
İğrenç bir sesin var bu arada.
Orospu evladı burnundan konuşuyor amına koyayım ya.
İğrenç bir sesiniz var bu arada ikinizin de.
Kanka sus ya, Allah aşkına sus.
Sen o sesle nasıl böyle
Kanka tek derdimiz
Psikolojim
hasta...
Spike sence şu an.
Ne o, sen o kendi sesiniyle başka insanların sesine nasıl laf atmayı becerebiliyorsun?
psikolojimi bozdun ya şu an.
Kendi sesin çok iğrenç bu arada, onu da söyleyeyim. İlk önce bir kendi sesini dinle be, ondan sonra başkalarına laf at.
Sus.
Bir de hastayım diyorum, ona rağmen dalga geçiyorsun.
Ablam konuşma be. Bana ne oğlum hastaysan git hastanede yat aman hastaysan. Niye oyun oynuyorsun?
İğrenç yaratık varlık seni.
Hastayım diye duyar kasıyor bir de. Özür diliyor falan.
Ya siktir et, engelli raporlar olsun orospu çocuğu seni. Sikerim şimdi bak.
Oh. Arkadaşlar ben bunlara bir fena gireceğim maç sonu. Haberiniz olsun, şimdiden infosunu veriyorum. Kendi sesimi yapacağım. Fena bunlara öyle böyle <laughs> girmeyeceğim. Sizi rahatlatacağım yani. Haberiniz olsun. Videoyu izleyen herkes rahatlayacak. Ondan emin olabilirsiniz.
A'ya gitsenize. Yikes. Reloading. Taken out. Ooh, my ult's ready.
Hop. Hatta ben bunlara direkt win aldırmam.
Three.
Bunlar zaten kudurur. Bunlar çünkü win'i hak edecek insanlar değil. Bunlar için oynamaya da gerek yok boş boşuna. Şunların kazanmasını kimse istemiyordur zaten. Öyle düşünüyorum. Ama olan Vice'la Clove olacak. Yapacak bir şey yok. Bunlar en azından kazanması.
You outrun me?
Senin o
15 yaşında laflara bak ya.
Amına kodumun çocuğu.
Koparsın.
15 yaşında laflara bak ya.
Yapma kanka, taklit yapmana gerek yok zaten sesin öyle çıkıyor. Amına kodumun sala. Taklit yapıyor bir de. Sesin zaten öyle çıkıyor.
Ya kendi sesine bak, iğrenç iğrenç.
Lan senden 6 yaş büyüğüm ben. Amına kodumun eşeği seni.
<laughs> 6 yaş büyüğüm diyor bir de ya.
Sese bak ya.
<laughs> 21 yaşında mısın sen?
Bravo matematik. 15 yaş.
Sen bu yaşa bu beyinle nasıl geldin?
<laughs>
Parmakları hesapladı bu arada.
Oğlum bir iş güldürdün lan kızı, bravo sana lan. Kız gülüyor. <laughs> Kız gülüyor. Bravo.
Amına kodumun oğlu.
Amına kodumun çocuğu seni ya.
Okul açılsın da siktir git şu oyundan ya artık.
Ya bunun ben Feracil anasını sikeyim.
Arkanı.
Köpeğin flash'ımı at. Aferin itim. Benimle gel. Benim flash'ımı atacaksın, getir götür yapacaksın.
ya Allah'ım ya Rabbim.
Gel bakalım. Ya Clove Vice, size bir şey diyeceğim. Tarafsız olarak bir yorum yapsanıza. Ben hiçbir şey demedim. Küfür etmedim. Başta hiçbir şey demedim. Bunlar benim sesimle dalga geçti, bana küfür ettiler.
Çok konuşuyordun. Sus dedik biz de.
Ben sana dedim, sus dedim.
Ha. Ha.
Sus.
Allah Allah. Sen mi bir karar vereceksin benim konuşup konuşmayacağıma? Mute aç geç.
Evet çok konuşuyordun, sus dedik.
Sana sus dedim, sen susmadın. O iğrenç orospu çocuğu.
O zaman mute açıp geçeceksin yarram.
Kokan nefesini getirdim buraya.
Kanka birbirimizi muteleyin.
Amına kodumun evladı. Sus dedim sana.
Kanka vallahi mutele ya bu.
Ben durduk söylüyorum sana. Sus diyorum, susmuyorsun. Ne yapabilirim başka? Demek ki anladığım bu.
Mute atabilirsin o zaman orospu çocuğu.
Hala konuşuyorsun ya.
Yok sen konuşmayacaksın kanka. Biz mutelemeyeceğiz, sen konuşmayacaksın.
Baba baba.
Papağan orospu çocuğu.
Allah Allah, sen kimsin?
Sana ne?
Sen kimsin ya tam olarak?
Aferin. Cevap verme. Cevap verme büyüklerine.
La sen kimsin? Sen kendini ne sanıyorsun? Sen
Büyüklerine
Babanım anasını
kimsin?
karşı cevap verme.
siktimin evladı.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ucube orospu.
Ay.
Ulan kanka kim haklı ya Allah için?
Tamam kanka kim haklı Allah aşkına ya.
Ananın haklı kanka. Oldu mu?
<laughs> Kız gülüyor bir iş biraz daha söv. Kız gülüyor.
Güldürdün beni Jet.
Kız ama G'yle amına kodumu çocuğu seni.
Yok lan sen güldürüyorsun.
G'yle kız.
Sen güldürüyorsun sen.
Win aldırmayalım ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Of, fena tilt oldum ya. Siz boş verin arkadaşlar. Ben zaten bu aşamadan sonra ben şöyle bir hareket yapacağım. Yani benim amacım bu videoyu çekerkenki amacım ne arkadaşlar biliyor musunuz? Hani çocuk sesiyle insanları tilt etmek, sinir etmek, sinirleriyle oynamak, böyle küfür etmelerini sağlamak değil de hani böyle takımına çocuk gelmiş ve iyi oynuyor. Onun tepkisini almak yani, böyle takımıma çocuk, şunların tiplere baksana zaten. Hani böyle takıma çocuk geldi iyi oynuyor lan bizi taşıyor falan böyle olur yani. Öyle bir tepkiler almak ama bunların yaptığı şey insanlık dışı bir şeyler. Gerçekten takımlarının küçük bir çocuk gelse, sesi böyle olsa, hani bir hastalığı olsa, bir şey olsa çocuğa böyle davranacaklar. Zorbalık yapacaklar. O çocuk bunlar yüzünden neler yaşayacak onu düşünün sadece. Şimdi ben bunlara gerçek sesimi alıp bir konuşacağım bakalım. <clears throat> Geliyor mu lan sesim? A**dumun oğlu biri çiti seni. Geliyor mu sesim?
Ha, ne oldu? Abini mi çağırdın?
Aa!
O da mı çocuğu? Nerede o otistik engelli?
Yok kanka, şeyi kapattım ya.
Babanı çağırdım, baban geldi.
Benim ses tellerim böyle kanka ya. Özür dilerim, hastayım kanka.
Bir konuşmasana sen oradan, bir atlama lafı.
Hastayım kanka ya. Niye dalga geçiyorsunuz sesimle?
Siz aptal bir ruh hastası ikilisiniz.
Aa, neden dalga geçiyorsunuz benimle?
Komik mi sanıyorsun şu an kendini sen?
Engelli raporum var kanka, ne dalga geçtiniz ki ya.
Özür dilerim kanka.
Komik mi sanıyorsun şu an kendini şu an?
Ses tellerimde de
Şu
Evet, başka soru?
çatallaşma var.
an komik misin? Biri sen gülüyor musun buna?
Ha, gülüyoruz birbirimize, sana ne?
Ruh hastasısınız çünkü yardım falan almanız gerekiyor sizin.
Sen de malsın, ne yapalım?
Psikolojiniz bozuk sizin.
Sen de malsın, ne yapalım?
Sizi rezil edeceğim ama merak etmeyin, kendini izlersin.
Bana ne?
Merak etme, tamam.
İzleriz kanka. İzleriz.
İzleriz kanka.
Hangi kanal, hangi şey?
<laughs> İzleriz kanka.
Söyle de takip edeyim.
Jet kanalın ismi ne?
Öğrenirler ya, bunlara iletirler zaten arkadaşları. Kendilerini izlerler zaten.
İyi olur kanks. İyi olur.
Böyle insanların sizin hakkında yazdıkları yorumlara falan bakınca belki bir şeyler anlar.
İletirsin. Ay çok da sikimdeydi ya. Çok da umurumdaydı.
Bir tek annesiyle babası takip ediyor YouTube kanalını, orospu çocuğu. 2 izlenme alacak. Ne anlatıyorsun sen? Git Cimer'e at.
<laughs>
Ananı sikerim seni eğer atmazsan. Amına kodumu çocuğuna bak ya. Beni korkutuyor ya burada aklı sıra.
Ha, öyle deme lan, annem babam bir de kardeşlerim de izliyor.
Amına kodumu sapığı seni. Atsana Cimer'e beni. Ananı bacını sikeyim seni.
Kardeşlerim de izliyor. Teyzem falan da izliyor benim kanalımı.
Kanka bize ne ya? Bana ne yani?
Arkadaşlar Bozbi 9999. Baya havalısınız ama ya, böyle takımınıza çocuk geldi,
Sen de çok malsın söylemiş
Aynen.
sövdünüz,
miydik?
Başka soru var mı?
küfür ettiniz ama baya havalısınız.
Var mı başka soru?
Sen de çok malsın söylemiş miydik?
Orospu çocuk makarna yemekten kanın simsiyah
Bir şey diyeceğim.
Kanka konuş.
Yok
biriktirmişsin burada bana kelime
Bir
kanka deme.
oyunları yapıyorsun ya.
sus bir sus bir sus.
Yok kanka deme. Yok yok deme.
Takımına gerçekten böyle sesi böyle bir çocuk gelse ona böyle de.
Yok yok. Yok yok deme deme. Yok yok. Aynen dalga geçerim kanka, anasına bile söverim.
Evet, siz çünkü ruh hastasısınız. Psikolojiniz bozuk.
Aynen öyleyim. Var mı başka soru?
Baksana oğlum ya. Kendi sesine baksana bir de. İğrenç bu arada sesim var.
Yoksa devam et, oyununu oyna. Aferin.
<laughs> Ben
Bravo.
Allah belanızı versin sizin o ya.
Siz neyin kavgasındasınız? Alo. Beyler.
Kanka bizi kanala açacakmış, rezil edecekmiş.
Arkadaşlar bunlara zaten maç kazandırmam. Büyük ihtimalle çıkarsam maçı kaybedecekler. Bir sonraki maçımıza geçelim.
İzle izle, beni izle oğlum.
Heyecanımıza bakalım.
Yemin ederim çok komiksiniz bu arada.
Oynuyoruz.
Yazık bunlara ya. Bunlar gerçekten bilmiyorum.
Of çok üzüldüm.
Ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Bunlar iki tane orospu çocuğu.
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Kendilerini izleyince zaten çok pişman olacaklar.
Oğlum engelleşi nerede? Onu çağırsana bize.
Kahroldum şu an.
O video kaç bin izlenecek? Bak bakalım. İzlersin bakalım biraz.
Kaç O kadar kere ananı sikeyim senin ben.
Kahrettin beni.
Öyle mi olmuş, tamamdır, yapabilirsin inşallah. Arkadaşlar ben bu arada maçtan çıkıyorum.
İğrenç ses var orospu.
Sonraki maçı izlersiniz zaten.
Allık can sıktı ama senin.
Sonra bir maç daha girerim.
Haberin olsun.
Bunlar win almasın. Hadi bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar.
Match found.
Evis yeni sezonda yeni geldi. Fazla sevmeyiz. Oynarız ama.
Merhaba.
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 Merhaba kanka.
Mikrofon basmayacağım ben bu arada ilk başta.
Hızlıca başlayalım, oynayalım ya. Alın kafanıza göre bir şey.
Oğlum bu nasıl bir harita lan?
Güzel güzel, map güzel. Alın kafanıza göre güzel bir şey alın.
İlk başta biraz bir kötü oynayayım, sonra taşırım ya da direkt taşırım, bilmiyorum.
Kanka ben bu haritayı hiç bilmem ama ha.
Al al oynarız reis.
Bir şey olmaz, map güzel oynanır. Map akıyor.
Smoke alayım amına. Hiç ilk defa oynadım lan.
Ben mikrofon bassam bozar mı, dalga geçmeyin ama.
Cypher olur ya. Cypher Chamber olur aslında.
Kayo da olur.
Da.
Üçü.
Kayo da bilmiyorum kanka.
Kayo da olur.
Bir iş alır.
Bir bakalım ne diyecekler.
Bir içiydi, bir çalsın. Bas kanka mikrofon, niye bozsun amına? Oyun oynuyoruz ama.
Sövüyorlar.
Ya bir şey olmaz, bas.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam canım.
Bundan önce 6-7 tane maç girdim. Hepsini bozmak zorunda kaldım. Hepsini.
Peki neden?
Sövüyorlar bana.
Kaplayın bari.
Niye seviyorlar kanka?
Sesimden dolayı. Ses değiştirme programı diyor birisi. Diğeri küçüksün diyor. Git yat diyor. Ne işin var diyor.
Ses değiştirme programı var ama kanka abi sende.
Yok ya, hastayım. Sesimde çatallaşma var.
O ne kral yeniyor mu?
İlk bir kötü oynayayım bence, sonradan vuralım.
Nereye gidiyoruz? Ben ayıkmadım ki muhabbet.
Şaşırırlar belki. Çünkü bayağı kötü oynayacağım.
Nereye smoke atacağım ben amına koyayım?
Abo. Abo. Lan.
Mid'de solda.
Oğlum Yücelik uğurluğu var lan bizim seyircide.
Ben o Sky'ı 50 vurdum ha.
30 seconds left.
Yalandan bir info. Yalan.
Olsun.
Ente ente. Bence mid değil de A ya da B'ye gitmemiz lazımdı bizim ya.
Bir Eco site rushlayabiliriz ya da yavaş mı oynayalım?
Sona kalmam lazım ya. Sona kalsam izleseler.
Demiyorsunuz mu hiçbiriniz?
Yok abi ya.
78 yedi Reyna klasikle.
Arka bende.
<laughs> Arka bende deyip şurada kutuya bakıyorum ya.
Last player standing.
104 yemiş adam kafadan vurup.
Sıfır yemiş ya. Nasıl sıfır? Abi bana da atar mısın?
Thank you. Need a drop.
Yaş kaçtı bu arada abi?
28.
Evli misin abi?
Hayır.
Evli değilse evleneceğim mi amına koyayım?
Abi ben nasıl evleneyim?
Erkeğim.
Neyi merak ettin kral?
Ne bileyim öyle 28 yaşında.
Oynamaya başlayayım ya bu arada. Bunlar kötü oynayınca çok takmayacak çünkü. En azından taşıyalım.
Enemy kill.
Oğlum bunlar nereden geliyor ya?
Sağdan bak, buradan zıplıyor şuradan. Orada kutu var, buraya atlayabiliyor ya oradan. Reyna kör var mı abi? At girelim. Abi ben koru beni. Smoke lazım abi şuraya, smoke. Oy! Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Gördük gördük.
Yaş ortalaması yüksek bir takım geldi bu eloda. Biraz takımın yaş ortalaması biraz yüksek.
Duvarın orada.
One enemy
Ne yapıyorsun oğlum ya? Oh!
Abi nasıl duvarın orada?
Dönmüş kanka. Orada bekleyecek değil ya.
Ama sen anlık verince ben anlık orada sandım.
Anlık mı?
Şimdi mesela duvarın orada dedin, duvarın oradaydı desen daha iyi olurdu değil mi?
Anlık atayım mı sana?
At abi. Can var mı? Kör atsana Reyna abi.
Yok.
Ne yaptın lan?
Abi.
Manyak bir şey yaptı. Ne yaptı anlamadım ama.
<laughs> Demir 3 müsün sen şimdi deyip yıldız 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 yıldız. O yıldızın içinde neler var acaba? Neler neler var o yıldızda?
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim.
O peak ne yıldız yıldız yıldız.
İyi oynadım değil mi abi?
Çok iyi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Get
Can var mı abi?
Şuradan bir silah değiştirme sesi geldi ama nereden geldi lan o? Abo. Bir bıçağım var. Olmadı. Gördük çünkü abi, olur.
One enemy remaining. Flawless.
Çocuğu var ya, bıçaklayacaktık ya.
Biz çıkalım amına koyayım, oynasın.
Abi sen yaşlanmışsın artık ya. Senin refleksler var ya şu an ölü gibidir.
Rahmetli amına koyayım.
<laughs>
Ses bile rahmetli.
Olsun be kanka.
Adamın sesi bile. Abi ne zaman evleneceksin?
Sigara içmekten.
Sigara içmekten değil mi reis?
Evet.
Sigara sigara.
Aynen Adıyaman tütünü.
Ne zaman evleneceksin?
Yok lan kısa parlament.
Ben adamı darlıyorum.
Ha.
Ne zaman evleneceksin abi?
Harbi o kısa parlamenti icat eden anasını s**eyim ben de.
<laughs>
Zehir aman.
I've got your trail. Be faster.
One enemy remaining.
Three. Reloading.
Bir mermi.
Spike dropped.
Zenk. Oy! <laughs>
That's up.
Bana hiç kaç yaşındasın diye sormadılar. Keşke sorsalardı.
Lan oğlum.
Get in sight.
Adam silahını attı oğlum.
Here.
Adam buradan atıyor. Burada burada bak bak.
Here.
Reyna abi, Reyna abi burada adam bak.
Headshot.
Last player standing.
Abo 400 sıkıyor oğlum bana. Abi sendeyiz.
Aynen.
Nerede oturuyorsun abi?
Ankara gel.
Sen nerede oturuyorsun?
Adana.
Şimdi bize gerçek yaşını söyle bakalım.
Tahmin et.
26.
28 la senin.
Abi ben nasıl 28 yaşında oluyorum?
Yok oğlum 32 yaşında ama.
<laughs> 45 45.
Adın ne?
Emre.
Memnun oldum Emre.
Lan ben seni tanıyorum ya kuzen.
My ult's ready.
Nereden tanıyorsun abi?
Yapma.
YouTube'dan.
Ya hayır. Hayır.
Ağzımıza sıçtın amına.
Az seyirci.
YouTube'dan tanıyorum abi.
Abi, ne YouTube'u?
Abi ne YouTube'u?
<laughs>
Vallahi tanıyorum.
Aa.
Ben de tanıyorum.
Sesinden tanıdım ama.
Abi bu sesler nasıl tanıdınız ya? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika şunu vurayım.
Bir dakika şunu vurayım.
One enemy
Vuramadım.
Vuramadım.
remaining.
Bu sesle sizin başınıza gelsem beni tanır mısınız, tanımaz mısınız? Lütfen şu an videoyu durdurun. Yorumlara tanırım ya da tanımam.
Yazar mısınız ve neden tanırsınız?
Sesten tanıdım Emre abi.
Abi ne diyorsun?
Tanıdım tanıdım Emre.
Nasıl tanıyacaksın abi beni?
Oğlum senin sesin şeye benziyor lan amına koyayım. Mama Yemen'in yanındaki Emre var ya ona.
Aynen.
Harbi ismi de Emre amına koyayım.
<laughs>
Vallahi.
Oğlum o mu sandılar?
Soy ismin de Gül mü lan?
Sabahtan beri diyorum bu birine benziyor amına koyayım.
Aa.
He, soy ismi de Gül var be amına koyayım.
Aa.
Bir de Adanalı amına koyayım Adana'da. Bu amına
Lan.
Aynen aynen.
koyayım. <laughs>
Tanıdık vallahi. Torpille denize seni mi fırlatmışlardı öbürünü mü lan?
Beni havaya fırlattılar.
He, seni balonla havaya uçurmuşlardı amına koyduklarım, hatırladım.
Harbi.
Oğlum ben de diyorum ki benim overdose olduğumu anladı adamlar. Adam beni <laughs> ne sanmış amına.
Ne yaptım amına? Bırak beni bir bırak.
Koptum ya.
Çıkayım şuradan ama.
Nereden tanıdınız ya? Kimse tanımamıştı bu zamana kadar.
Sesten.
<laughs> Sen de ya.
Seviyoruz seni de izliyoruz yani aga.
Abi severek izliyoruz.
Sağ olasın.
<laughs>
Abi ismimi söyler misin abi?
One enemy remaining.
Emre Mor yaz.
Emre Mor diyorlar.
Gaza geldim amına.
<laughs>
<laughs>
Benim ünlü fetişim var ya.
Şaka mı ya?
Before the switch.
Değil mi değil mi?
David Beckham'la fotoğrafım var lan benim.
Ona amına koyayım.
Hanginizin var? Daha üst seviyesi var mı bunun amına koyayım?
Neyi var sende?
Sizin benle fotoğrafınız var mı benle?
Sikeyim seni de demem ama.
Onlar kim?
Seninle bir videomuz var ama abi ya.
Çekelim. Seni denize fırlatalım mı?
Fırlatmayın abi beni bir yere.
Eğimim meyimim gitti ya.
Ben bir kere fırladım, o da anamın karnından.
Allah'ım şaka gibi beni kim sandılar? Ben ne için girdim, ne oldu videoda?
Ya az önce oyuna girdim. Kimse Emre Mor olduğumu bilmiyor ya, ben söylemiyorum. Sövüyorlar beni. Bir söylesem var.
Mor değil ki.
Emre Mor kim oğlum amına koyayım? Dayı sen bizi mi sikmek? Çalışıyorsun? Emre Gül Gül oğlum.
Oğlum biriniz dedi ya Emre Mor diye, ben ona güldüm ya. O yüzden.
Oğlum gül lan gül la.
Onun şakasına söyledim
Allah Allah. Ya ben ne şaka yapıyorum oğlum, anlamıyorsunuz mu? <laughs>
Hadi ya.
Oğlum Emre Mor değil miydi? Emre Gülmüş.
Emre
Anlamadım ya.
Beyler patlıyorduk.
Ben Emre Belözoğlu sandım ilk başta.
Yok ya. Abone misiniz bana bu arada?
Şaka yapıyorum kral. Her yere aboneyim, her yerinize.
Ben Instagram, YouTube, Facebook, MSN her yerden takip ediyorum seni.
Mami bunu havaya uçuruyor diyor amına koyayım.
Eyvallah.
Balonla.
MSN.
Şu saklambaçlara sen katıl ya. Bunlar saklanamıyor ama.
Hayır ya.
Good work.
Ya beni çağırmıyorlar ki, yoksa gideceğim.
Ama.
Önceden çağırırlardı bu arada her şeyi de artık bilmiyorum, gitmiyoruz beraber.
Değiştiler ha parayı bulunca.
Vallahi değiştiler biliyor musun?
Bu arada kimseyi tanımıyorum bu arada.
Onları söyle onların amına koyayım.
Öyle şaka yapıyorum.
Olur abi, insanlık abi.
Videoya bak ya.
Herkese oluyor bir şey.
Para bozuyor bazı insanları ya.
Dayı sen evlendiydin, ne oldu?
Ne bileyim hala.
Evliyim hala.
One enemy remaining.
İyi maşallah.
Ya.
Spike down A.
Oha Sova oha.
Your tactics failed.
Valorant falan oynuyorum da kimseye söylemiyorum, haberi yok adamın.
Çaktırma sen beni takip et, şey yap, ekle, ekleşek.
Instagram'dan takip edeyim sizi.
Et kral. Ben Instagram hesabımı hemen sana atayım. Asena Sanova ekle hemen.
Tamam, maç sonu hemen ekleşelim oyundan da.
Ben sana ad soyad verdim işte, daha ne istiyorsun?
Sen direkt telefon versene ya, arayalım seni, WhatsApp ekleyelim.
Öyle olmaz.
Konuşuruz da. Niye ya?
Aynen öyle.
Ya da Mami ikisini at.
Niye atayım?
Mamiye şey yedirdiler. Neydi o amına koyayım? Acı çemen amına koyayım. İshal yapan var ya.
Acı cehre cehre.
Spike down B.
Of.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
One enemy remaining.
Sen sabah akşam olarak mı oynuyorsun amına koyayım? Bu nasıl oynayış?
<laughs>
Ver at da şeref olsun.
Oha! Ya ne güzel iyi satıyordum ya.
Bu arada ben ciddili sabah akşam Valorant oynuyorum he.
Bir bıçaklayın ama.
Aşağı düştü adam. <laughs>
Acaba niye hiç sorgulamıyorlar Nick'in oyun niye oyun delisi diye?
Hoş geldin.
Kimse niye sormuyor?
Sova? Orada spray transfere devam etmesi sebebi hani Reyna pikler o spray transfere, yani şeye spray'i ölür.
Elim ayağım tutmuyor amına.
Ama piklemedi. Olsun. Enti. Maç sonu söyleyeceğim bunlara. Bakalım ne tepki verecekler.
Üste çık, üste çık, bir üste çık.
Ben Emre Gül değilim diye. Yoksa bunlar da beni mi trollüyor oğlum lan yoksa?
Yarraydık.
Overdose olduğumu anlayıp beni mi trollüyorlar?
Solun geliyor iki kanka. Bir iki sol iki.
Yoksa şu an ciddiler mi bilmiyorum, inan biliyor musunuz?
Reyna de orada.
Bir yandan beni de trollüyorlar gibi geliyor.
Yok orada değil.
Çok garip bir video oluyor şu an. <laughs> Emre Morni.
Senin Insta neydi ya?
Aynen.
Emre Gül. Emre Gull.
Benden iyi biliyor he.
Tabii ki de abi.
<laughs> Bunlar troll değil sanırım arkadaşlar. Harbiden ciddiler.
Ya bizi sikmiyorsan abi affedersin de.
Dur bakalım anlayacağız şimdi.
Adam.
<laughs> Ya niye siksin oğlum?
Maç sonu Instagram'dan harbi siz dediniz zaten, ben kendim açıklamadım ki.
Adam.
<laughs> Çok iyi ya.
Give me those back. Give me those back.
Olmadı.
Spike down A.
Ya Reyna flash atma artık.
Feeling sight.
Ya of ya.
One enemy remaining.
Bir ace atamadık ya adam akıllı.
Last player standing.
Oy.
Ya ölmezsiniz diye bir harf almıştım.
Bu neymiş ya?
O vuruş neydi ya Clove senin yediğin?
Güzel vuruş attı kanka.
Kesin ölürüm.
Barrier created.
Yan tarafa kurmuş.
Niye yaptın öyle bu?
Anladın.
Ente.
Ben tarafa kurmuş.
One downside to being immortal.
Oyunda bug var ya.
Desene şuraya tekimi düzelsin ya. Sen Emre Gülsün yaparsın.
Beni kim takar?
Seni Emre Gülsün daha, ünlüsün daha.
Şuna baksana 5 kişiyiz takımda amına
Takmaz.
Senin baban zengin ya.
koyayım. 5 kişi 5 kişinin biri sensin, 4'ü de seni tanıyor amına. 550 bin takip ne istiyorsun?
Vallahi ya. Kaburga bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Kaburgacı Yaşar'ı söylesene bize bir gün iş yapsın, davet etsin ya.
Gelin ben sizi ağırlayayım orada.
O da olur.
Sen cansın kuşum.
Vallahi yanına gelmek isterim ya. Seviyor seni.
Olur gelin hocam. Yemek yiyelim.
Sen Ankara'ya gel dayı, ne yapacaksın Adana'yı siktir et.
<laughs> Oğlum şu an kendimi kötü hissediyorum.
Ama çok param yok benim.
Ya ne parası, cebinden para mı çıkacak
Abisi.
Pavyona gidelim.
bir de?
Ya pavyona gidelim, ben ısmarlarım, canın sağ olsun.
Ne diyorsun ya, ben geliyorum amına koyayım.
Ya sen Emre Gül müsün? <laughs>
<laughs> Oğlum şaka gibi video ya.
Oğlum ne bileyim pavyon deyince bir gözüm karardı amına.
Abi bir şey soracağım.
Abi sen
Senin niye skinlerin hiç yok? O kadar param var.
Bu benim yan hesap ya zaten. Bu Elo'da değilim ben.
Niye o ismini oyun delisi koyduğuna farklı bir şey koymadın?
Ben hesabı satın aldım. Benim değil.
Çok para var sende.
Gel
Harbiden hiç görmedim.
Reloading.
Ulan videonun konusu neydi? Neye hizmet ediyor şu an? Ne oluyor? Ben niye Emre Gül'üm şu an? <laughs> O ne?
Ney?
One enemy remaining.
Burada burada. Burada.
Here.
Smoke işi falan.
Hayır.
Lan be.
Emre abi delirdi.
Adamla dalga geçiyordu be.
Oğlum şu an kendimi çok kötü hissediyorum nedense ya. Hiç amacım böyle bir şey değildi. Ne oldu oğlum bize ya? Beni tanıdılar sandım. Gerçekten hani overdose olduğumu bildiler sandım. Emre Gül nereden çıktı? Ben niye şu an Emre Gül taklidi yapıyorum şu an? <laughs> Son round açıklayayım takıma, bakalım ne diyecekler. Uf. Lan. Oğlum. <laughs>
Ne yapıyorsun? Nasıl oynuyorsun?
Bunlar ne alaka be? Ben niye bu kadar iyi vurdum?
Kafa gidiyor boyuna ama.
Şu roundu kazanırsak yani 12 olunca açıklayacağım takıma. Emre Gül değilim diye, bakalım tepkileri ne olacak? Diyeceğim acaba gerçekten mi? Diyeceğim hani beni mi trollüyordunuz yoksa gerçekten Emre Gül olduğumu mu sandınız falan diye soracağım. Heh, söyleyelim bakalım. <laughs> Ya söylemeye utanıyorum.
Bir şey diyeceğim. Siz benim gerçekten Emre Gül olduğumu mu sandınız?
Değil misin?
Değil tabii ki de oğlum.
Değilim.
Harbi mi ya?
Oğlum gerçekten inandınız mı bu arada?
Adam ya.
Ciddili soruyorum. Beni mi trollediniz yoksa ciddili inandınız mı?
Bir tık bir
Vallahi ben seni düşünerek çekmeye bile başlamıştım. Nasıl yaptın bunu?
<laughs> Reyna çok
Nasıl yani?
İnanıyorum abi.
inanmıştı.
Ben hala inanıyorum.
<laughs> Reyna hala inanıyor. Ben de YouTuber'ım ama Emre Gül değilim.
Hadi ya.
Hangi Emre'sin?
Hasan
Çipet Emre.
Overdose VL olan Emre.
Kim Emre?
Overdose VL. Beni tanımazsınız abi, ben garibanım.
Dur bakacağım sana YouTube'dan.
Dur seni de tanıyorum la ben.
<laughs> Sen de herkesi tanıyorsun.
Herkes tanıyor amına koyayım.
Arkadaşlar bu benden size gelsin.
Yaşlılık oğlum, çevre işte.
Allah billah.
One enemy
Oğlum bu ne yaptı?
Aşağı düşüyorum.
Sikti.
İyice.
Elinize sağlık. YouTube Overdose VL'ye bakarsanız.
Win.
<laughs> Şaka gibi maç ya. Gerçekten sanmışlar ya bir de. Of. Neye niyet, neye kısmet derler ya, gerçekten öyle bir şey oldu. Çok garip ya. Gerçekten çok garip. İnanılmaz bir maçtı benim için.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime.